Şaka gibi ama Adana'da böyle bir konuyu.
Sevgili takipçilerimiz, şu an Adana'dayız. İnsanlara sorduk. Kadınsanız veya erkekseniz hiç fark etmez. Sevgiliniz veya eşiniz size eşcinsel olduğunu söyleseydi ne yapardınız dedik.
Eşcinsel olduğunu söylese.
Neden benimle evlendin?
Vallahi başkalarına alet edin ya.
Belki hoşlanmıştı. <laughs> Direkt. Saygı duyarım.
Canın cehenneme.
Aman aman durun lütfen, aktif benim kocam.
Gebertirim, ününü sıkarım. <laughs>
Nişanlı mısın? Var mı bir?
Yok, bekarım.
Bekarsın. Ustam, evleneceğin kız sana eşcinsel olduğunu söylese ne yapardın?
Vallahi zor bir soru da eşcinsel olduktan sonra bilemiyorum abi ya. Şuraya göre değişir cevap.
Ha, sevgime göre değişir diyorsun.
Sevgime göre değişir. Şimdi yalan söylemeyin.
Ufak bir soru sorabilir miyim?
Ne konuda?
Normal günümüz dünyasında.
Evet.
Evli misin? Sevgilin var mı? Nişanlın var mı?
Evet, evliyim.
Evlisin. Çocuk?
Yok.
Eşiniz size eşcinsel olduğunu söylese ne yapardınız?
Neden benimle evlendin? <laughs> Beni kız olarak görmüyor musun?
Yani düşünün, bir akşam geldi dedi ki ben erkekleri daha çok seviyorum. Daha işte güzel görünüyor gözüme dedi size.
Herhalde ne zaman başladığını sorarım. Yani bunu kendinde ne zaman fark ettiğini sorarım.
Fırtınadan önceki sessizlik diyorsun.
Hayır yok, neden böyle bir şey olsun ki? Yani eşcinsellere karşı değilim. Hı?
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ustam, büyük ihtimalle evlisinizdir.
Evet.
Eşiniz size eşcinsel olduğunu söylese ne yapardınız?
Eşcinsel olduğunu söylese.
Yani kadınlardan hoşlanıyorum <laughs> Direkt değil mi?
Şoka girerim ya.
Teşekkür ediyorum.
Şoka girerim. Hadi görüşürüz.
Sevgilin var mı?
Yok abi.
Sevgilin sana eşcinsel olduğunu söylese ne yapardın?
Olmadığı için.
Ustam, bir soru sorabilir miyim ya?
Bir soru.
Bir soru.
Tamam, bir soru ama.
Tamam, bir soru.
Tamam.
Sevgilin veya eşin sana eşcinsel olduğunu söylese ne yapardın?
Şu an öyle birisi yok. Yani ne yaparsa da bilmiyorum.
Ya olsaydı diyorum zaten.
Vallahi başkalarına alet edin ya.
Sevgiliniz var mı? Öyle sorayım.
Hayır.
Yok. Sevgiliniz olsaydı size eşcinsel olduğunu söyleseydi ne derdiniz?
Ne derdi?
Tekmeyi koyardık herhalde.
Utanırdım yani. Niye benimle çıkıyorsun o zaman derdim. Yani çok kötü bir durum bu bence.
Niye seninle çıkıyor olabilir öyle bir durumda?
İnsanlardan utanıyor olabilir. Hani insanların eşcinsel olduğunu bilmesinden, o yüzden kamufle ediyor olabilir kendini de beni <laughs> alet etmesin bu durumlara derdim.
Sizde erkeksi bir şey görmüş olabilir mi?
Sanmıyorum. <laughs> O daha kötü bir durum.
Soru hiç hoş olmadı.
Siz ne yapardınız?
Yani tepkim tabii hoş olmazdı doğal olarak ve kabul etmezdim böyle bir durumu.
Ya ilk soracağınız soru ne olurdu mesela?
Ya hiç soru bile sorma gereği duymazdım. Ya kesinlikle bir daha görüşmeyelim.
Çok sert.
<laughs> Kesinlikle bir daha görüşmeyelim olurdu. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Merhabalar, bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Sevgiliniz var mı? Evli misiniz?
Bekarım.
Bekarsınız.
Evet.
Sevgiliniz olsaydı size eşcinsel olduğunu söyleseydi ne yapardınız?
Direkt terk ederdim.
Niye?
Eşcinsel biriyle ne işim var?
Ya sormaz mıydınız bende ne buldun da benle çıktın madem öyle diye?
Sorar mıydım? Belki hoşlanmıştır. <laughs> Direkt.
Erkeklerden hoşlanan biri neden sizden hoşlansın?
Beni de öyle görmüştür herhalde.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sevgilin var mı?
Var, yok abi.
Yok mu?
Hmm, yok.
Var mı yok? Yok. Kesin yok.
Sevdiğim var ama sevgilim yok.
Ha öyle. Şöyle söyleyeyim. Diyelim ki bir sevgilin oldu, bir kız arkadaşın oldu. Çok da güzel bir kız. Sana kalk dedi ki ben eşcinselim. Ne yaparsın?
Neden sevgilimsin o zaman derim. Yani ben de sevgiliyse eşcinsel değildir. Ya biseksüeldir ya da
Ya öyle de olabilir.
valla o zaman grup yapan derim, ne derim. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi başka.
Bir soru sorabilir miyim?
Ne gibi soru?
Ya güzel bir soru.
Alayım soruyu.
Şöyle söyleyeyim ustam. Sevgilin var mı? Evli misin?
Yok.
İkisi de mi yok?
İkisi de yok.
Kız arkadaşın kalkıp sana ben eşcinselim deseydi ne yapardın?
Kız arkadaşım olmazdı.
Ayrılırdın mı diyorsun?
Ya ayrılmama gerek kalmazdı. Öyle bir kız arkadaşım olmazdı.
Niye olmasın? Oldu ki seninle çıkıyor bir tanesi. Gel dedi ki ben psikopatım hem de eşcinselim. Ne yapacaksın?
Vallahi bilmiyorum, vururum herhalde. <laughs>
Merhabalar, bir soru sorabilir miyim? Niye? Tamam sana soralım gel.
Beni çekme ama ne soracağım?
Tamam, ben böyle çekeyim, siz cevaplayın. Yani sizi çekmem lazım.
Öyle şey mi olur?
Ne sorusu ama?
Çok güzel bir soru.
Ne?
Gel sen de gel.
<laughs> Allah razı olsun dermiş.
Ya gel gel, bir şey olmaz. Ha, iyi o zaman sen bilirsin. Sevgilin falan var mı?
Var.
Var mı?
Var.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Kalkıp sana ben eşcinselim dese ne yapardın?
Şaka, <laughs> şaka mı? <laughs> Ne yapardım?
Yani ne yapardın?
Bir şoklama geçirirdim.
Sonra?
Hayatımdan çıkartırdım. Ne yapardım? İğrenç bir şey ya. Onu öyle. <laughs> Kendimden nefret ederdim. Vallahi kendimden nefret ederdim ilk başta. Sonra hayatımdan zaten çıkartırdım.
Ya hiç şansı yok diyorsun.
Hiç şansı yok. Ne yapayım, ona bir tane koca mı bulayım?
Sevgilin falan var mı?
Hayır.
Olsaymış keşke. Erkek arkadaşı sana dönüp dese ki ben eşcinselim, ne yapardın?
Eski erkek arkadaşıma eşcinselim diye soracak.
Yok. Mesela bir erkek arkadaşın var, sana gel dedi ki ben eşcinselim.
Normal bir arkadaşım.
Evet.
Saygı duyarım.
Normal arkadaşın değil, sevgilin. Sen ne?
O zaman niye benimle birlikte, ben onu anlamadım.
İşte onu ona soracağız.
Kendimden şüphe duyardım herhalde.
Ne için? Erkek gibi görünüyor falan.
Aynen. <laughs> Çok saçma olurdu yani öyle bir durum.
Merhabalar.
Merhaba.
Şapkan falan hoşuma gitti, o yüzden soruyorum.
<laughs> Yok.
Sevgilin var mı? Sevgilin olsaydı ve sana ben eşcinselim deseydi ne derdin?
Evet. Canın cehenneme.
Direkt bunu diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Merhabalar, bir soru sorabilir miyiz?
Buyurun.
Evli misiniz?
Hayır.
Bekar mısınız?
Evet.
Ha, ortası değil yani, nişanlı sözlü değilsiniz.
Yo, değilim.
Sevgiliniz var mı?
Neden soruyorsunuz?
Merak ettiğimiz için.
<chuckles> Yani sevgilim var, evet.
Sevgiliniz size gelip ben eşcinselim dese ne derdiniz?
Saygı duyarım yani. Hayır, eşcinselse eğer yoluna kendi gibi eşcinsel olan biriyle devam etmesini isterim.
Saygı duyarım deyince ben de dedim hani hep beraber.
Yo, hayır, benim eşcinsel fobim yok. Hayır, hep beraber de değil de tamamen tek eşliliği savunuyorum. Dediğim gibi yani öyle bir şey söylerse eğer, kendi gibi olan biriyle devam etmesini isterim.
Ben sana şöyle bir an yaşatayım YouTube kanalımda.
Nerede yayınlanıyor bu arada? YouTube kanalında, evet.
Evlendiniz.
Hı hı.
Bir gece işten geç geldiniz.
Evet.
Eve girdiğinizde iki erkeğin kahkaha sesleri ve yatak odanızda.
He, o zaman kötü olur. <laughs> Şaka gibi ama Adana'da böyle bir konuyu
Ne gibi? İlkleri yapıyoruz.
tartışabiliyor olmamız ya da sizin böyle bunu röportaj şeklinde yapıyor olmanız da güzel.
Şöyle söyleyeyim. Eşiniz size gelip bir gün eşcinsel olduğunu söylese ne yapardınız?
Şok. <chuckles> Yani kesinlikle şok yani. Bilmem. Hiç düşünmedim öyle bir şeyi.
Düşünün diye söylemiyoruz.
Şimdi söyleyince bile bakın rengim attı. Aman aman durun lütfen, aktif benim kocam fazlasıyla. 2 çocuğum var.
Olamaz mı diyorsun?
Kesinlikle.
Türk kadınların dediği gibi yani benim kocam yapmaz.
Benim kocam yapmaz değil. Hani bir söz vardır. Köpeğim ısırmaz, kocam aldatmaz. Dememek lazım değil mi? <chuckles> Hani öyle derler. Ya o yüzden rica ederim.
Şöyle soralım o zaman. Sevgiliniz falan var mı?
Sevgilim var.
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 Nasıl biri kendisi, maço mudur, normal midir?
Çok maço ya. <laughs> Acayip maço. Onu giyme, bunu giyme, makyaj yapma, şunu yapma. Sürekli hep öyle.
Heh, şimdi o adamı düşün ki sana geldi. Ben eşcinselim dedi, ne yaparsın?
Onu öldürürüm. Gebertirim. Ününü sıkarım. <laughs> Budur yani, başka bir şey. Gebertirim yapamam. Öyle bir şey olur bilir mi ya? Ben öyle bir şey biriyle zaten konuşmam.
Konuşmam, konuşamam.
Yani düşün, yıllardır sevgilisin, geldi sana dedi ki ben dedi işte eşcinselim.
Ölüm sebebi değil mi bu ya?
O sizin bileceğiniz.
Ya kendimi öldürürüm ya onu öldürürüm.
Sizle beraber etek bakıyor falan.
Hayır, kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ya sormaz mısınız bende ne buldun diye?
Ya tamam da eşcinsel bir insan benim yanıma gelmez ki.
Geldi diyelim.
Ama gelmez.
Bak ne dedim, senin sevgilin var mı dedim, var dedim. Maço mu dedim, maço dedim. Dedim ki bu kalktı sana ben eşcinselim dedi, ne diyeceksin? <laughs> Hayat bu olmaz dediğin oluyor.
Olur, her şey kısmet diyeceğiz o zaman, yapacak bir şey yok. Ya, tabii ki de bitireceğim o ilişkiyi.
Nasıl bitirirsin, ne dersin ona?
İşine bak kardeşim, hadi eyvallah.
Kardeşim, bacım.
Bacım. <laughs> Allah emanetsin. Kız kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim, kendinize iyi bakın.